Miraç'tan dönerken ümmetine üç önemli hediye getirmiştir. Bunlar nelerdir? Bunlardan ilki Allah'ı şirk koşmayanların cennete gireceği müjdesidir. Allah kendisine şirk koşanı asla affetmeyeceğini haber veriyor. Her mümin, her Müslüman cennete girecek. Tabi hata, günah varsa bunların cezası çekip girecek ama girecek. İşte şirk koşanları asla affetmeyeceğini haber veriyor Rabbimiz. Bir diğeri Âmener Resulü diye bildiğimiz, okuduğumuz, yatmadan önce okumamız tavsiye edilen Peygamber Efendimizin özellikle bunu yatmadan önce okuyun buyurduğu Âmener Resulü Bakara suresinin son iki ayeti tamamen duadır. Bunu da işte okuyun buyuruyor. Bu da bize müjde olarak, gene hediye olarak geliyor. Çünkü burada birçok dua var. Dua da Allahu Teala'nın kulundan en çok istediği şeylerden biri. Duanız olmasa size ne diye değer vereyim buyuruyor. Onun için bir defa istedik olmadı, iki defa istedik, isteyecek ısrarla Rabbimize el açacağız. Huzuruna çıkacağız. Seher vakti gözyaşı dökeceğiz. Her zaman bu duayı ihmal etmeyeceğiz. Kim onu okur eğer e, o gece ölecek olsa şehit olmuş gibi sevap alır buyuruyor. Dolayısıyla bu da bu kadar önemlidir. Bir diğer hediye de beş vakit namaz. Namaz, namaz, namaz. Namaz müminin miracıdır. Peygamber Efendimizin miracı Rabbi ile buluştu. Oradan gelen bu hediye ile kul da Rabbi ile ne yapıyor? Namazla buluştuğu an miracı gerçekleştirmiş oluyor. Onun için namaz önemlidir. Bir Müslümandan ilk önce sorulacak sorgu, sual namazdır. Eğer o kişinin namazı tamamsa diğer sorular kolay olacaktır. Niçin? Beş vakit namazını kılan bir Müslüman kendisine çeki düzen verir. Namaz onu fıskı fucurdan, hayasızlıktan, kötü alışkanlıklardan, kötü olan şeylerden uzak tutar. Eğer bir kişi, bir Müslüman hem namaz kılıyor hem de haram olan şeyleri yapıyorsa demek ki o namazın ona hiçbir faydası yok. Kişi namaza durduğu zaman Rabbinin huzurunda olduğu bilinciyle onun emirleri istikametinde bir hayat yaşamaya dair söz vermişçesine onun huzurunda duracak, görevini yerine getirecek ve hayatını o şekilde devam ettirecek. Namazını kılıp sonra da kumar oynamaya giden bir adamın namazı ne kadar sahih olur, geçerli olur, huşu içinde kılınmış olur.
Bu samimiyetsizliği gösterir. Başka bir şeyi gösterir. Eğer gerçekten Allah için kılınmışsa bir namaz, o namaz o kişiyi kötü olan bütün şeylerden, hayasızlıktan koruması lazım. Eğer hem namazımızı kılıyoruz, hem de gıybet ediyoruz, dedikodu yapıyoruz, zanda bulunuyoruz, yetmedi içki içiyoruz, kumar oynuyoruz, zina yapıyorsak, o zaman bu namazın bize hiçbir faydası olmaz kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bizden ahitlerimize vermiş olduğumuz söze sadık kalmamızı istiyor. Onun gereğini yerine getirmemizi istiyor. Kulluk bilinciyle, şuuruyla hareket etmemizi istiyor değerli kardeşlerim.